Evet sevgili öğrenciler, bugün üçgende kenar ortay konusunda önce bilmemiz gerekenlere bakalım. Üçgende kenar ortay deyince ne demek yani? Köşeden karşı kenara bir doğru parçası çizdiğimizde bu doğru parçası o karşı kenarı iki eşit parçaya ayırıyorsa biz bu doğru parçasına ne diyeceğiz? O kenarın kenar ortayı. Burada gördüğünüz gibi A B C üçgeninde A'dan aşağıya çizdiğimiz, B'den karşıya çizdiğimiz ve C'den karşıya çizdiğimiz bu doğru parçaları kenar ortay uzunluğu oluyor. Kenar ortay uzunluğumuzu biz V harfiyle gösteriyoruz. Kenar ortay. Hangi kenara ait çiziyorsak altına da onu küçük harfle belirtiyoruz. Mesela şu kenara A kenar dersek bu çizdiğimiz üç x'lik uzunluk nedir bize? V A'dır. İşte üç x olarak uzunluk olarak belirtebiliriz burayı. Burada bu üç x nereden geldi? Neyi gösteriyor yani bize? G ağırlık merkezi, yani kenar ortayların geçtiği, aynı noktadan geçtiği ve kesiştikleri bu noktaya biz G noktası, yani ağırlık merkezi noktası diyoruz. Ağırlık merkezi noktası da ne anlama geliyor? Bu noktadan köşeye olan uzaklıkla bu noktadan kenara olan uzaklık arasında ikiye bir oranı vardır. Yani köşeye olan uzaklık iki ise kenara olan uzaklık bir olarak belirtilir. Mesela şuraya iki y dersek buraya y diyeceğiz. Buraya z dersek buraya iki z diyeceğiz. İki katı bir oran var. Diğer bir özellik de G noktası hem A B C üçgenin hem de D E F'nin ağırlık merkezidir. Yani kenar ortaylarının kesişim noktasıdır. Bakın A'dan F'ye bir kenarortay, B'den E'ye bir kenarortay, C'den D'ye bir kenarortay çizmişiz büyük üçgen için. Sonra biz bu kenarortaylar noktalarını, orta noktaları birleştirdiğimizde bu şeyde oluşan D E F üçgeninde de G noktası yine kenarortay oluyor. Çünkü bakın nedir? Köşeden ağırlık merkezine olan uzaklıkla ağırlık merkezinden kenara olan uzaklık arasında ikiye bir oranı var. Burada dikkat etmeniz gereken bir şey, büyük üçgenle bunu kıyasladığımızda şurada üç x, x ve iki x şeklinde bir oran oluşuyor. Yani toplamda. Zaten A'dan G'ye toplam dört x. dört x nedir bakın. G'den F'ye olan iki x'in iki katı oranı var. Bu özelliğimizde kenar ortayları kesiştirdiğimiz zaman bakın burada altı tane üçgen oluşuyor. Bu altı tane üçgenin alanı nedir diyor, birbirine eşittir. Bunu da yine sorularımızda kullanacağız. Diğer bir özellik, kenar ortayları G ağırlık merkezi olarak birleştirdiğimizde, yani uzatmadığımızda üç tane üçgen oluşuyor. Bu üçgenin üç tane üçgenin alanları da birbirine bakın yine nedir? Eşit olarak verilmiş. Yani eşit olduğunu göreceğiz, sorularımızda kullanacağız. Eğer burada da kenar ortayları direkt vermemiş. Ne vermiş? Bakın şuralarda eşit olduğunu bölümünü gösteren noktalar. Buralara işte D, E, F dersek. Bunlar nedir? Bakın birer orta nokta. D, E, F nedir? O bulundukları kenarın orta noktası. Ve bu orta noktaları biz birleştirdiğimizde içeride de bir tane üçgen oluşuyor. Bu üç tane üçgen.
Bu ortada oluşan dördüncü üçgende diğer üçgenlerle eşit bir alana sahip olur. Yani bu şekilde dört tane birbirine eşit alan oluşur. Diğer bir özelliğimiz bir dik üçgende e, kenar ortayları çizdiğimiz zaman işte A F bu kenarın kenarortayı A kenarına ait, B E B kenarının karşısındaki B köşesinin karşısındaki kenarın kenarortayı, C de zaten A B kenarındaki kenar, yani C'nin karşısındaki kenarın kenarortayı olarak verilmiş. Şurada bir özellik vermiş. Yani beş tane A, A kenarına ait kenarortayın karesi beş V A kare eşittir V B'nin karesi artı V C'nin karesi. Yani şu dik olan kenarların karelerini topla, kenarortaylarının karelerini topladığımızda hipotenüse ait, hipotenüse ait kenarortayın karesinin beş katı bunlara eşit olduğunu söylüyor. Bir de dik üçgende bilmemiz gereken şöyle bir kenarortay özelliğimiz var. Şurası doksan derece ise biz buradan karşıya kenarortayı çizdiğimiz zaman şu oluşan üç parça birbirine eşit. Buna da muhteşem üçlü diyoruz biz. Bunu da yine sorularda bilgi olarak vermez. Bizim bilmemizi isteyerekten sorularda kullanmamızı ister. Şimdi sorularımıza bakalım. Bu sorumuzda A B C bir üçgen, A E ile B D dik olarak verilmiş. B E, E C, B D, A D ile D C eşit verilmiş on üç. B E ile E C eşit verilmiş. Burada B F on santim ise A E'yi soruyor. Şimdi A E ile B D'nin kenarortay olduğunu söylememiş ama biz nedir bakın kenarları eşit böldükleri için biz bunların kenarortay olduğunu kullanacağız. O zaman şu B D kenarortaysa burası on sa ona neydi? ikiye bir oranı köşeye yakın olan on sa kenara yakın olan bunun yarısı olacak, yani ikiye bir oran olması için ne olur? beş santim olur. Buradan bakın burada bir A F D dik üçgeni oluştu. A F D dik üçgeninde ne? Bu kenar bilinmiyor. A F. Şurası beş, burası on üç. Pisagor'da uygulayabiliriz burada. Ya da direkt beş, on iki, on üç üçgeninin kalıp üçgen olarak bildiğimizde burasının on iki olduğunu yazarız. on iki yazdıktan sonra F E de bura on iki ise ikiye bir oran olması için burası da yarısı olur. altı. A E'nin tamamı ne yapar o zaman? on iki artı altı on sekiz olarak buluruz. Bu sorumuza baktığımızda A B C üçgeninde eşitlikler verilmiş sorumuzda. X'i bize soruyor. Bakın burada A D kenarı ikiye bölmüş. B S de kenarı ikiye bölmüş. O zaman burası nedir? Kenar ortayların kesişim noktası oluyor iki tanesinin. Şimdi biz burada on iki ise M'den S'ye olan uzaklık ne olur? M'den S'ye olan uzaklık altı birim olur. Niye? Çünkü ikiye bir oran olacak. on iki ise buradan buraya altı. O zaman şuraya ne kalır? altı eksi x. altı eksi x'i bulduğumuz zaman Daha sonra altı eksi x ile bu x arasında nasıl bir oran olduğunu bilmem gerekiyor benim. Onu da şuradan yapacağız. Bakın şurayı bir çizdiğim zaman M C A üçgeninde bakın C K ve M S ne oldu burada? M S kenarortay. O zaman R ne oldu burada? R nedir? Ağırlık merkezi. Kimin ağırlık merkezi oldu bu? R hangi üçgenin ağırlık merkezi? A M S'nin. A M S üçgeninin. O zaman M R ile R S arasında nasıl bir oran olacak? iki katı bir oran olacak. O zaman altı eksi x bölü x iki eşittir. Buradan iki x eşittir altı eksi x olur. X karşıya geçtiğinde üç x eşittir altı. Buradan da x ne çıkar arkadaşlar? iki. O zaman x iki birim buluruz. Bu sorumuza baktığımız zaman bize A B C dik üçgen olarak verilmiş. G ağırlık merkezi demiş. Yani o zaman açı bura kenarortayların kesişim noktası demektir. Çevre E G'de beş santim. E, G ve D'nin üç kenarın toplamı yani çevresi beş santim. Buna göre kenarortayların neyini sormuş bize? Toplam uzunluğunu sormuş. Şimdi ben şuraya iki M dersem buraya M diyeceğim. Şuraya iki N dersem buraya ne diyeceğim? N diyeceğim. Buraya da işte ne diyelim? M, N, R diyelim. Şurada R, R dersem iki R. O zaman buraya da R kalacak. Şimdi şurada baktığımız zaman arkadaşlar şu E D ile şu G C birbirine paraleldir. Burada. Ee, ve burada A E'nin A G'ye oranı A E'nin A G'ye oranı nedir? bir bölü iki. bir bölü iki var. O zaman burası iki N ise şuraya ne kalır? E D'ye N kalır. Buradan yani çevre çevre E G D'yi biz harflerimizle yazarsak çevre E G D'yi M, R ve N'nin toplamı. Bize neyi soruyor? Kenarortayların üçünün toplamı soruyor. V A dediğim ne? V A dedim. Karşıdan A'dan karşıya çizdim kenarortay. Yani üç R. V B dediğim ne? B köşesinden karşıya çizdim yani üç M. V C dediğim de C'den karşıya çizdim kenarortay yani üç N. O zaman üç parantezine aldığımız zaman bunu üç tane M artı N artı R'yi soruyor aslında bize. O da işte ne yapar? üç çarpı M artı R artı N çevre kaçtı burada bakın beş santim olarak verilmiş. O zaman üç çarpı beşten bizim kenarortaylarımızın toplamı ne yapar? on beş birim.
Bu sorumuzda yine A B C bir üçgen, G ağırlık merkezi, yani ağırlık merkezi ne demek sevgili öğrencilerimiz? Kenarortayların kesişim noktası demek. Şimdi biz burada şuralara yine harfler yazalım. K iki K dersek şurası ne olur? K buraya iki M dersek burası ne olur? bir M olur. Şimdi bize burada verilenlerden Pisagor bağıntıları yazalım. Ne yazalım? Pisagor bağıntıları yazalım derken iki M ile iki K'nın toplamı, yani iki karelerin toplamı Pisagor yazıyorum bakın. Nedir? sekizin karesine eşit. Buradan dört K kare artı dört M kare eşittir altmış dört. Bunu dört parantezine aldığımda K kare artı M kare eşittir altmış dört ise K kare artı M kare ne yapar? İki tarafı dörde böldüğümüz zaman on altı olarak buluruz. Şimdi benden neyi istiyor bu? B E'nin karesi ile A D'nin karesinin toplamı. Şimdi B E'nin karesi ne? üç M. üç M'nin karesi artı A D dediği ne? üç K. üç K'nın karesi. Bu toplamı soruyor. Bu da ne yapar? dokuz M kare artı dokuz K kare yapar. dokuz parantezini aldığımda M kare artı K kare. E dokuzumuz çarpı M kare artı K kareyi kaç bulmuştuk? on altı bulmuştuk. dokuz kere on altı ne yapar? yüz kırk dört. Yani şunlar şu B E'nin karesi artı şu da A D'nin karesini temsil ediyor. Cevabımız E şıkkı.